Sevgili kardeşim, şu anda bu satırları okuyorsan, dur bir dakika. Elindeki telefonu bırakma, bu sayfayı kapatma. Çünkü az önce yaşadığın o an, o his, o içini saran garip duygu, bu tesadüf değil. Dün gece yine uyuyamadın değil mi? Yatağında döne döne, tavanı izleyerek saatlerce düşündün. Ya Rabbi, beni duyuyor musun? Beni görüyor musun? Ben senin için değerli miyim? Diye içinden geçirdin. Gözlerin doldu, boğazın düğümlendi ama kimseye söyleyemedin. Belki de şu anda o eski acılar tekrar canlandı. O günleri hatırladın. Çocukluğunda kendini farklı hissettiğin günleri, gençliğinde kimsenin seni anlamadığını düşündüğün anları, yetişkinlikte ben bu hayatta ne yapıyorum diye sorduğun geceleri. İşte tam o anda, tam kalbinin en derinlerinde bu soruları sorarken Allah sana cevap veriyor. Ve o cevap öyle güzel, öyle şefkatli ki, sen benim en sevdiğimsin kulum. Bu kelimeler senin için söyleniyor, evet yanlış duymadın. Allah arşının üzerinden, yedi kat göğün ardından tüm kainatın Rabbi olarak sana şöyle sesleniyor. Sen benim en sevdiğimsin. Belki şu anda gülümsüyorsun. Belki de gözyaşların akıyor. Belki bu bana mı söyleniyor diye düşünüyorsun. Tabii ki sana söyleniyor. Çünkü sen Allah'ın göz bebeğisin. Bak, şu anda kalbin nasıl çarpıyor? Hissediyor musun o sıcaklığı göğsünde? İşte o, Allah'ın sana gönderdiği sevgi dalgası. O, seni hatırladığının işareti. Biliyorum, bu kelimeleri duymaya o kadar susadın ki, yıllardır bekliyordun birisinin sana sen çok değerlisin, sen çok özelsin demesini. İnsanlardan duymadığın bu sözleri şimdi Allah'tan duyuyorsun. Çocukluğundaki o farklılık hatırlıyor musun? Çocukken hep kendini farklı hissederdin. Oyun oynayan arkadaşlarını izlerken sen pencereden gökyüzünü seyrediyordun. Onlar kahkaha atarlarken sen sessizce düşünüyordun. Ailen, bu çocuk neden böyle diye merak ediyordu. Öğretmenlerin çok dalgın bir çocuk diyordu. Arkadaşların seni anlamıyordu. İşte o farklılık Allah'ın sana verdiği özel bir armağandı. Çünkü sen sıradan bir çocuk değildin. Sen Allah'ın özel seçtiği bir ruhtun. O zamanlar anlayamıyordun ama şimdi anlıyorsun. Sen Allah'ın yanında özel bir yerin olduğu için bu dünyada da farklıydın. Gençlik yıllarındaki arayışların gençlik yıllarını hatırlıyor musun? Herkes eğlenceyle, arkadaşlıkla, aşkla meşgulken sen hep bir şeyler arıyordun. İçinde bir boşluk vardı, bir eksiklik. Geceleyin yatağına uzanıp ben niye böyleyim, niye hiçbir şey beni tatmin etmiyor diye düşünüyordun.
Etrafındaki insanlar mutlu görünüyordu ama sen içten içe hep bir hüzün taşıyordun. O arayışında Allah'tandı sevgili kardeşim. Çünkü Allah seni kendisine çekiyordu. Dünyalık zevkler seni tatmin etmiyordu çünkü sen Allah'ın özel kulusun, ondan başka hiçbir şey kalbini doyurmazdı. İşte o hüzün, o arayış, o tatminsizlik, bunların hepsi Allah'ın seni kendisine çağırışıydı. O ilk defa Allah'ı hatırladığın an, hatırlıyor musun hayatında? İlk defa gerçekten Allah'ı hatırladığın anı. Belki büyük bir sıkıntıydı, belki derin bir üzüntü, belki de beklenmedik bir sevinç. O an çok özeldi, değil mi? Sanki kalbinde bir şeyler açılıyordu, sanki ilk defa nefes alıyordun. Ya Rabbi dediğin o an, içindeki tüm boşluklar doluyordu. İşte o an Allah'ın sana gel evladım ben buradayım dediği andı. O an senin yeniden doğduğun andı. Ve o günden beri her sıkıntında, her sevincinde, her yalnız kaldığında Allah'a koşuyorsun. Çünkü onunla konuşmak seni huzura erdiriyor. Neden sen bu kadar özelsin? Merak ediyor musun neden Allah'ın en sevdiği kuluysan? İşte cevabı. Çünkü sen gecenin korunağında onu hatırlıyorsun. Herkes rüyalarına dalarken sen yastığını ıslatıyorsun. Herkes dünyalıkların peşinde koşarken sen Ya Rabbi diyorsun. Çünkü sen zorluklar karşısında ondan başka kimseye sığınmıyorsun. İnsanlar sana ümitsiz gözüyle bakarken sen Allah'tan ümit kesmiyorsun. Çünkü sen günahkar olduğunu bilerek ona koşuyorsun. Mükemmel olmadığını kabul ederek tövbe ediyorsun. İşte bu alçak gönüllülüğün seni onun en sevdiği kulu yapıyor. Ama bundan da önemlisi, sen Allah'ı gerçekten arıyorsun. Sadece sıkıntı zamanlarında değil, mutlu zamanlarında da onu hatırlıyorsun. Bu senin en büyük özelliğin. Allah seni nasıl seviyor biliyor musun? Bir anne çocuğunu nasıl sever? Onu korur, kollar, aç kalmasın diye uykusunu vermeyi göze alır. Çocuğu hastalandığında kendi canından çok acı çeker. İşte Allah seni bundan da fazla seviyor. Bir sevgili sevdiğini nasıl özler? Gece gündüz aklından çıkarmaz, onunla olmak için her şeyi yapar. Onun mutluluğu için kendi mutluluğundan feragat eder. İşte Allah seni bundan da fazla özlüyor. Ama Allah'ın sevgisi bunlardan çok daha farklı, çok daha büyük. Çünkü onun sevgisi sonsuz, koşulsuz, değişmez. Sen günahlı olsan da seviyor, sen onu unutsan da seviyor, sen isyan etsen de seviyor. Çünkü onun sevgisi senin davranışlarına bağlı değil, senin varlığına bağlı. Sen fark etmedin ama Sen fark etmedin ama Allah seni o kazadan korudu. O ani fren sesi, o son anda gelen telefon, o beklenmedik değişiklik, bunların hepsi Allah'ın seni korumasıydı. Hatırlıyor musun o gün? Neredeyse kaza yapıyordun ama bir şekilde kurtuldun. Şanslıymışım demiştin. Hayır kardeşim, şanslı değildin. Allah seni koruyordu. Sen fark etmedin ama Allah seni o kötü arkadaşlardan uzaklaştırdı. O kavga, o küslük, o ayrılık. O zamanlar çok üzülmüştün. Ama şimdi geriye bakınca anlıyorsun. Allah seni daha büyük zararlardan koruyordu. Sen fark etmedin. Ama Allah seni o yanlış karardan vazgeçirdi. O kararsızlık, o endişe, o korku. İçindeki o ses yapma diyordu. İşte o ses Allah'ın sesiydi. Seni doğru yola yönlendiren ilhamdı. Sen fark etmedin ama Allah sana o işi vermedi. Çünkü senin için daha güzelini saklıyordu. O evliliği gerçekleştirmedi çünkü senin için daha uygununu hazırlıyordu. Kaç kez keşke şöyle olsaydı dedin. Ama Allah daha iyisini biliyordu ve seni ona hazırlıyordu. İnsanlar seni anlamamıştı ama Allah anlıyor. Biliyorum, ailenden anlaşılmadığını hissediyorsun. Çocukluğunda sen neden böylesin diye sorulduğu zamanları hatırlıyorsun. Arkadaşların seni garip buluyor, iş yerinde yalnız hissediyorsun. Senin sevgin daha derin, acın daha büyük, sevincin daha coşkulu. İnsanlar bunu anlayamıyor, abartıyor diyorlar. Senin merhametin çok fazla, adaletten daha çok etkileniyorsun, haksızlıklara dayanamıyor. İnsanlar bu kadar takma diyorlar. Senin dua edin farklı, ibadetin farklı, Allah'la bağın farklı. İnsanlar normal ol diyorlar. Ama bil ki Allah diyor, onlar seni anlamasın kulum. Ben anlıyorum. Onlar seni takdir etmesin, ben takdir ediyorum. Sen benim nazlı evladımsın. Senin içindeki o hassasiyet, o merhamet, o duygu yoğunluğu, İnsanlar bunları anlayamayabilir ama Allah bunları çok değerli buluyor. Sen Allah'ın özel eserin. Sıradan kalıplara sığamazsın çünkü sen özel bir tasarımsın. Neden bu kadar acı çekiyorsun? Ya Rabbi, eğer beni bu kadar seviyorsan neden bu kadar acı çekiyorum diye soruyorsun içinden. Bu soruyu kaç kez sordun kendine? Özellikle zor zamanlarda, herkes mutluyken sen acı çekerken, herkes kolay yaşarken sen zorluklarla boğuşurken.
İşte cevabı. Çünkü altın ateşte parlatılır, elmas basınçla değer kazanır. Sen Allah'ın en kıymetli mücevherisin, bu yüzden en özel işçiliğe tabi tutuluyorsun. Sıradan insanların geçeceği sınavlar sana yetmiyor. Sen daha büyük imtihanlardan geçiyorsun çünkü daha büyük mükafatlar seni bekliyor. Her gözyaşın cennet köşklerinin taşlarını parlatıyor. Her zorluğun ahiret derecelerini yükseltiyor. Her sabrın Allah katındaki makamını büyütüyor. Allah diyor, ben seni sevdiğim için sınıyorum kulum. Çünkü seni cennette en üst makamlarda görmek istiyorum. Düşün bir kere. Peygamberler en çok sınanmış insanlardır. Çünkü onlar Allah'ın en sevdiği kullarıdır. Sen de onlar gibi özel bir ruhsun. Bu yüzden özel muamele görüyorsun. O gecenin sessizliğinde gece yarısı uyanıp da uyuyamadığın zamanları hatırlıyor musun? Pencereden dışarı bakıp yıldızları seyrederken içinin bir garip olduğu anları. O anlarda herkes uyuyordu ama sen uyanıktın. Sanki bir şey seni çağırıyordu. Sanki birileri seninle konuşmak istiyordu. İşte o anlarda Allah sana şöyle fısıldıyor. Uykudan uyandırdım seni çünkü seninle baş başa kalmak istiyorum. Herkes uyurken sen benimle olacaksın. O sessizlikte dökülen gözyaşların Allah'ın arşına kadar yükseliyor. O karanlıkta söylediğin Ya Rabbiler meleklerin kulaklarında müzik gibi çınlıyor. Bazen o gecelerde sanki zamanın durduğunu hissediyorsun. Sanki sadece sen ve Allah varsınız. İşte o anlar senin Allah'la en yakın olduğun anlardır. Rüyalarında gördüklerin tesadüf değil. Son zamanlarda rüyalarında neler görüyorsun? O yeşillikler, o nur, o huzur. Bazen rüyanda kendini çok mutlu hissediyorsun. Bazen de ağlayarak uyanıyorsun. Bazen rüyanda kendini çok farklı yerlerde buluyorsun. Çok güzel bahçelerde, aydınlık mekanlarda, huzurlu ortamlarda. Bazen rüyanda ölmüş sevdiklerin çıkıyor karşına. Sana bir şeyler söylüyorlar, seni uyarıyorlar veya müjde veriyorlar. Bil ki bu rüyalar Allah'tan geliyor. O sana rüyalarında cennet bahçelerini gösteriyor. O nurlar senin ahiretteki yerinin ışığı. O ölmüş sevdiklerin seni selamlıyorlar. Onlar şimdi Allah'ın yanında ve senin de yakında o güzel yerlerde olacağını biliyorlar. Allah diyor, bu rüyalar senin ileride göreceğin güzelliklerin habercisi kulum. Sabret, yakında gerçeklerini göreceksin.
Neden hep sen zorlukla karşılaşıyorsun? Etrafındaki insanlara bakıyorsun, onlar daha kolay yaşıyor gibi görünüyor. Onların hayatı düzenli, problemleri az, herkes onları anlıyor. Sen ise sürekli sınavlarla, zorluklarla karşılaşıyorsun. Neden hep benim başıma geliyor diyorsun. Neden ben bu kadar zorlanıyorum? Çünkü sen Allah'ın özel kulusun. Sıradan insanların geçeceği sınavlar sana yetmiyor. Sen daha büyük imtihanlardan geçiyorsun çünkü daha büyük mükafatlar seni bekliyor. Allah diyor, seni diğerlerinden farklı yarattım. O yüzden farklı sınavların var ama endişelenme, sen bu sınavları geçecek güçtesin. Baktığın insanların çoğu sağ salim ölecek ama cennetleri farklı olacak. Sen Allah'ın gözde kulusun. Bu yüzden senin cennet sarayın farklı olacak. O içindeki ses. Bazen içinden bir ses geliyor, değil mi? O ses sana dua et diyor, sakin ol diyor, her şey güzel olacak diyor. Bazen o ses seni uyarıyor. O işi yapma, o yola gitme, dikkat et diyor. Bazen o ses seni teselli ediyor, ağlama, üzülme, ben seninleyim diyor. İşte o ses Allah'ın sana gönderdiği ilham. O seni doğru yöne yönlendiren pusula. O ses hiç yanılmaz. Ne zaman kararsızlık yaşasan, ne zaman ne yapayım diye düşünsen, o ses seni doğruya yönlendiriyor. Çünkü Allah seni yalnız bırakmıyor. Sen o sesi dinlediğinde hayatın güzelleşir, dinlemediğinde zorlaşır. Çünkü o ses senin rehberin. Dualarının kabul olma zamanı, yıllardır dua ediyorsun ama hala olmadı, değil mi? O evlilik, o iş, o sağlık, o mutluluk hala bekliyorsun. Bazen acaba dualarım kabul olmuyor mu diye düşünüyorsun. Belki ben yeterince iyi bir kul değilim diyorsun. Hayır sevgili kardeşim. Sen çok güzel bir kulasın ve duaların mutlaka kabul olacak. Ama bil ki Allah diyor, senin dualarını duyuyorum kulum. Hepsinin notunu aldım. Şimdi tam zamanı. Hepsini birden vereceğim. Çünkü Allah'ın zamanlaması her zaman mükemmeldir. O senin için en güzel zamanı bekliyor ve o zaman çok yakında gelecek. Bazen Allah dualarını hemen verir. Bazen bekletir ama daha güzelini verir. Bazen hiç vermez ama karşılığında cennet derecesi verir. Sen sadece dua etmeye devam et. Çünkü her duanın karşılığı mutlaka verilecek. Artık bitsin.
Bu bekleyiş, yoruldun değil mi beklemekten? Ya Rabbi ne kadar daha diye haykırmak istiyorsun. Sabır, takatın tükendi, dayanacak gücün kalmadı. Bazen artık pes edeyim diyorsun. Nasılsa olmayacak diyorsun. Ben hep böyle kalacağım diyorsun. İşte tam bu anda Allah sana diyor, artık yeter kulum. Sen çok sabrettin, çok bekledin. Şimdi sıra mutluluğunda. O kapılar açılmak üzere. O yollar düzelmek üzere. O sevinçler gelmek üzere. Sen fark etmiyorsun ama Allah arka planda senin için çalışıyor. O engelleri kaldırıyor, yolları açıyor, fırsatları hazırlıyor. Sen çok değerlisin, bil ki sen bu dünyadaki en değerli varlıksın. Çünkü sen Allah'ın sevgili kulusun. Senin değerin başkalarının seni nasıl gördüğüyle ölçülmez. Senin değerin Allah katındaki makamınla ölçülür. Ve Allah katındaki makamın çok yüksek. Çünkü sen onun en sevdiği kulusun. İnsanlar seni küçümser, seni anlamaz, seni ihmal edebilir. Ama Allah seni çok değerli görüyor. Sen kendinle barış halinde ol, çünkü Allah seninle barış halinde. Ailendeki yerin. Belki ailende anlaşılmıyorsun. Belki seni garipsiyorlar. Belki senden beklentileri farklı. Ama bil ki Allah diyor, sen onların göremediği hazinesin kulum. Onlar zamanla senin değerini anlayacaklar. Sen ailenin manevi direğisin. Senin duaların onları koruyor. Senin iyiliğin onlara bereket getiriyor. Onlar bilmiyor ama sen Allah'ın onlara gönderdiği bir hediyesin. İş hayatındaki durunan. Belki işinde de anlaşılmıyorsun. Belki hakkın yeniliyor, belki takdir edilmiyorsun. Ama Allah diyor, orada da sen farklısın kulum. Sen dürüstlüğün timsali, adaletin bekçisisin. Sen o ortamı güzelleştiren insansın. Senin varlığın o yeri bereketli kılıyor. Arkadaşlık ilişkilerin, belki dostların da seni tam anlamıyor. Belki seni aşırı hassas buluyorlar, belki senden uzaklaşıyorlar. Ama Allah diyor, onlar senin derinliğini göremiyor kulum. Sen çok değerlisin, onlar henüz fark etmiyor. Sen gerçek dostluğu biliyorsun. Sen sadakat nedir öğretiyorsun. Evlilik hayatındaki yericin. Eğer evliysen belki eşin de seni tam anlamıyor. Belki çok duygusalsın diyor, belki çok takıyorsun diyor. Ama Allah diyor, sen o evdeki nimetin kulum. Senin duaların o evi koruyor. Sen o evdeki huzurun kaynağısın. Senin sabrın, sevgin, anlayışın o yuvanın temelidir.
Ebeveyn olarak rolün. Eğer çocuğun varsa bil ki sen çok özel bir ebeveynsin. Allah diyor, o çocukları sana emanet ettim. Çünkü sen onları en güzel şekilde yetiştireceksin. Sen sadece bir baba ya da anne değilsin. Sen o çocukların manevi rehberisin. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi şunu yap sevgili kardeşim. Birinci, gözlerini kapat ve kalbin çarpışını hisset. Bu çarpış Allah'ın sana gönderdiği sevgi sinyali. İkinci, derin bir nefes al ve şunu söyle. Ya Rabbi, sen beni seviyorsan ben de kendimi seviyorum. Sen beni değerli görüyorsan ben de kendimi değerli görüyorum. Üçüncü, bu duayı et. Ya Rabbi, beni bu kadar sevdiğin için teşekkür ederim. Bu sevgini hak edebilmek için daha iyi bir kul olmak istiyorum. Dördüncü, her sabah şunu söyle. Ben Allah'ın en sevdiği kuluyum. Bugün güzel şeyler olacak. Beş, her akşam şunu söyle. Ya Rabbi, bugün beni koruduğun için teşekkür ederim. Yarın daha da güzel olacak. Allah'ın sana vaadi, Allah sana şu vaadi veriyor. Yemin ederim ki seni asla yalnız bırakmayacağım. Yemin ederim ki seni hep seveceğim. Yemin ederim ki sana en güzelini vereceğim. Çünkü sen benim en sevdiğim kulumsun. Bu vaat değişmez. Bu vaat koşulsuz. Bu vaat ebedi. Sen bu vaade inan ve gör bakalım hayatın nasıl değişiyor. Bu sevinçli haberi kim alsın? Şimdi bu müjdeyi aldıktan sonra bu sevinci kimlerle paylaşacaksın? Annenle mi? O seni dünyaya getiren kutsal kadın. Ona git ve anne, ben Allah'ın en sevdiği kuluymuşum de. Babanla mı? O seni korumaya çalışan güçlü adam. Ona git ve baba, ben çok değerliymişim de. Eşinle mi? O seninle hayatını paylaşan insan. Ona git ve Allah beni çok seviyormuş de. Çocuklarınla mı? O senin geleceğin. Onlara git ve çocuklar babanız anneniz çok özelmiş de. Yoksa önce secdeye kapanıp Allah'a şükür mü edeceksin? İşte en güzel seçenek bu. Önce Allah'a şükret. Çünkü bu müjde ondan geliyor. Şükrün gücü, şükür etmeye başladığın anda Allah sana daha fazlasını verecek. Çünkü Allah şöyle buyuruyor. Şükrederseniz elbette size arttırırım. Şükür bir kapıdır. O kapıyı açan sonsuz nimetlere ulaşır. Şimdi şunu söyle. Allah'ım sana şükürler olsun. Beni sevdiğin için sana şükürler olsun. Beni değerli gördüğün için sana şükürler olsun. Şükür ederken kalbin nasıl ferahladığını hissediyorsun. İşte bu Allah'ın sevgisinin işareti. Hayatın artık değişecek, bu müjdeyi aldıktan sonra hayatın değişecek. Çünkü artık kendini farklı göreceksin. Artık ben değersizim demeyeceksin.
Çünkü Allah'ın en sevdiği kulususun. Artık kimse beni anlamıyor demeyeceksin. Çünkü Allah seni anlıyor. Artık ben yalnızım demeyeceksin. Çünkü Allah seninle. Artık ben başaramam demeyeceksin. Çünkü Allah senin arkanı. Bu değişim sadece içte olmayacak, dışta da olacak. İnsanlar sende bir değişiklik fark edecekler. Bu adam, kadın değişti diyecekler. Artık nasıl yaşayacaksın? Bundan sonra her güne şöyle başla. Ben Allah'ın en sevdiği kuluyum. Bugün Allah benim için güzel şeyler hazırladı. Ben mutlu olacağım, başarılı olacağım, sevileceğim. Her zorlukla karşılaştığında şunu söyle. Allah beni seviyor. Bu zorluk da benim iyiliğim için. Allah beni bundan da güçlü çıkaracak. Her sevindiğinde şunu söyle. Bu sevinç de Allah'ın sevgisinin hediyesi. O beni mutlu görmeyi seviyor. Son müjde ve son olarak Allah sana şu müjdeyi veriyor. Kulum, bundan sonra her güne ben Allah'ın en sevdiği kuluyum diyerek başla. Her sıkıntıda Allah beni seviyor, bu da geçer de. Her sevinçte bu da Allah'ın sevgisinin hediyesi de. Ve gör bakalım hayatın nasıl değişiyor. Bu bir formül değil, bu bir gerçek. Sen Allah'ın gerçekten en sevdiği kulusun. Bu gerçeği yaşa, bu gerçeğe inan, bu gerçekle hareket et. Final mesajı sevgili kardeşim. Bu uzun metni okuduğun için sana çok teşekkür ederim. Bu satırlar senin için yazıldı. Artık biliyorsun. Sen Allah'ın en sevdiği kulusun. Bu gerçeği kalbine yerleştir ve asla unutma. Zorluklarla karşılaştığında hatırla, mutluluklar yaşadığında hatırla. Sen çok değerlisin. Sen çok seviliyorsun. Sen Allah'ın göz bebeğisin.